Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte bulaşık yıkayacağız. Çünkü bulaşık yıkayacağız. Çünkü annem ve babam yarın için yemek hazırlıyor ve biliyorsunuz Ramazan'a on gün kaldı. Çok mutluyum. Biraz da üzgünüm. Neden? Çünkü babam okul günü e, oruç tutmama izin vermeyecek. Neden? yirmi beş kiloyum çünkü çok zayıfım. İşte yirmi beş kiloyum ve çok zayıf. Ve bir mutlu haberim daha var benim için. O mutlu haber de tatil gününde oruç tutmama izin verecek. Ben Ramazan'ı çok seviyorum. Neden? Çünkü ders işlemiyorum. İşte yani o an- ne anlama geliyor? Şey anlamına geliyor. <laughs> Hani oruç tutmuş olacağım ya ve ders şey ders işlemeyeceğim çünkü yorulurum ve oruç tutmuş olurum. Ve inşallah belki okulu tatil ederler, tatil ederler, tatil. Tatil ederlerse matematikten kurtulurum. Matematik en nefret ettiğim derstir. En bayıldığım ders İngilizce, ikinci ders de beden. Başka da üçüncü olarak da Türkçe yani. Türkçe'de ilk aldığım not yetmiş bir. Bir puanla geçtik en azından, bir puan. İyi. Çok boş konuşmadım mı? Konuştum. Neyse başlayalım. Evet. Bakın.
Şuna bir şey yapmıştık. Kardeşim de. Bakın. Yok. Bakın şuralar sabun olmuş. Hemen şuraya dökelim sabun bitsin. Şurada da sabun var. Tamam. Son şunları yıkayak. Aha bir. Bak bir video bitmeyecek. Bitmeyeceksin bak. Ah tamam. Evet arkadaşlar, bunları devam edip geleceğim. Arkadaşlar şimdi her şeyi bitirdim. Bu kaldı. Bu daha pis olduğu için bundan sıkacağım. Neyse devam edelim. Şimdi de şunu biraz şöyle yapayım ki pislikler tam tamına çıksın. Neyse şunu bitirip de videoyu böyle açacağım. Bunu da şöyle temizledim. Sabun kalmadı. Bunda işim bitti arkadaşlar. Ama şuraları temizleyeceğim. Hemen temizleyip geleceğim. Arkadaşlar her şeyi bitirdim. Şimdi bunları buraya dizip şuraya dizip geliyorum. Birkaç tane sizlerle koyayım. Mesela şunu. Video yetmeyecek maalesef, bir tane koyabildim. Neyse koyup geliyorum. Bir de şunu koyayım sizlerle, zaten bu da altta bir yerde. Video yetecek inşallah. Koş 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 koş. Hı. Tamam, devam edip geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik ve sonuç hemen göstereyim. Sonucumuz böyle. Her şey bitti. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik ve sonuç elim. Neyse bay bay.